Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Freya oynuyoruz. Tekrardan Freya'mızı aldık. Kanalda bir tane videosu var diye biliyorum ama ikincisini de çekeceğiz. Sıralıdayız. Şöyle lig kasmamız gerekiyor. Uzun bir aradan sonra tekrardan lig kasmaya devam etmeliyiz. Angela ile beraber girdik. Pireyiz ikimiz. Şunu alayım. Ondan sonra pikleri göstereyim. Şu şekilde pikler var karşıda. Bayağı hard gözüküyor ama şeyler yapacağız. Şimdi Bruno kesti herhalde. Evet. Çok güzel. Lan. Abi beni <laughs> niye arada bıraktınız ya? Bizim Angela'nın gitmemesi lazımdı oraya. O yukarı gidince iyi bari kesti onu da. Öne geçtiler ya. Arkamda var diye devam ettim orada da. Neyse toparladık. Ben toparlayamadım da bizim tikinler toparladı. 4 oluyorum şimdi. Buradan Layla'ya gideceğim. Umutsuzlukla devam edebilirim. Layla yukarıda motor oldu ki zaten ya. Ama sal bunu işte ya. Salmaması kötü oldu. Neyse buradan birazcık gold alalım. Nasıl maç bu böyle ya? <laughs> 2 dakikada. Ben senin şeyini almayacağım. Yetişemedim. Olmadı. Güzel. Atlas'ı da keser miyiz? Güzel oldu.
Şimdi buradan bufflarımızı alırız. Bufflarımızı aldıktan sonra tekrar bir Terizla'ya uğrayacağım. Karşıki Layla zaten motor oldu. Şöyle bir bakalım. Evet, bayağı <laughs> motor olmuş bir Layla var karşıda. Dur, dikkatli bakamadım. Nerede Layla? Ha, biri kimmiş? Şeyi gördüm ben orada. Kimi gördüm? Lunox'u görmüşüm. Şunu alalım. Oradan Terizla'ya. Terizla önden farm almaya falan çalışıyor. Abi. Kaç defa geldim çocuğa. Her seferinde kili çalıyor. Birazcık sinir bozucu bir durum. Neyse çıkarız, sıkıntı yok. Bizim Angela'mızın ultisi var. Güzel. Bunu benim almam çok iyi oldu. Bak bu çocuk her seferinde son vuruşu yapıyor. <laughs> Bir gün çıldıracağım ama.
Takım arkadaşın katledildi.
Tüh, zamanını yetiştiremedik.
Sıkı dur ve yerini koru.
Şöyle Atlas geliyor ama hemen şeye basıp kaçacağım.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Onu ben alacağım. Terizla geliyor, gördüm onu ama. Şöyle. Şuradan geçelim, buff'ımızı alalım. Buff'larımızı aldıktan sonra tüm zamanını. Şimdi buff'ları alırız. Midi açtılar diye düşünüyorum ama açamadı, şey geldi. Lunox geldi. Arkadaşlar elinizde Freya varsa oynamanızı tavsiye ederim. Gerçekten çok güçlü. Ya bir de Freya oynarken geri vitesiniz olmayacak. Onu bir söyleyeyim. Niye ulti attı acaba?
Vallahi yok oldu çocuk demin ya. Sonrayı gördü herhalde. Ulti atması iyi oldu. Atlas toplayabilir. Geride oynayacağım o yüzden. Toplarsa diye. Onu toplamıyor ama. Aa. Vurdu baya. Bunu da kestiğimize göre şöyle devam edebiliriz. Baştaki o küçük hatamızı görmezden gelirsek gayet de güzel bir Freya maçı oynadık. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz şöyle bir takip butonuna basarsanız çok güzel olur. Mükemmel. Şu an bak yine çaldılar ya. 9 tane asistle oynuyorum da. Güzel. Bu klasik maçına döndü resmen. <laughs> Klasik gibi. Neyse sıralı ama ya. Maçın sonunda gösteririm ama sıralı yani. Epic Ligi'nin şeysi değilim. <laughs> Epic de değilim aslında. Efsaneyim de. Bizim arkadaş Epic Angela. Tek o Epic. Belki ondan dolayı karşı Epic gelmiş olabilir. Atlas'ı mesela bu kadar değişik bir agresiflik yapması. Onlar gidip kaplumbağa almış mesela. Ruby'nin itemlerine bakacağım ya. Ruby çok vuruyor. Değişik bir hasar var. Gerçekten çok yüksek bir hasar var, anlamadım. Gidelim Terizla'yı keselim. Yaptığı agresif birazcık mantıksızca. Bu sefer çalamadım nedense. <laughs> Gayet güzel maç ya. Birazdan da Lord'u alıp bitiririz diye düşünüyorum. Veya Lord'u almadan bir TF'de maç bitebilir.
Şimdi bufflarımızı alalım. Yukarıda Lunox'u açacak ama oraya yetişemeyeceğim.
Yaralı savaşçı.
Yukarıyı açacak. Yapacak bir şey yok ona.
Kuleniz yıkıldı.
Şöyle bir bakalım tekrardan skor tablosuna. İyi gözüküyor ama. Yine redimi almış bak. Yukarı gitmek lazım. Lili öldü. Ölmedi. Güzel.
Saldırı altında.
Yukarıya gideceğim.
Kuleniz yıkıldı. Takımın bir
İkinizin de ölmeniz lazım. Güzel. Ölmen lazım ama. Güzel. 3 kişiyi topladı ama yanında birisi yok. Ölecek.
Seri katil.
İyi, bunu da kestik. Buradan bir has pençesi, hasın pençesini alacağım. Has pençesi değil. Hasın pençesi.
Efsanevi.
Şöyle kuleyi nasıl bir tankladıysam bana geliyor. Gelemedi. Ah. Fiske atacak herhalde. Atmadı. Güzel. Atsa bile arkasından temizleyecek bir adam yoktu yani. Atmaması daha iyi oldu kendisi için. Şimdi kimler ölmese iyi olur. Birazdan tarayacaklar çünkü. Layla'sı var, Lunox'u var. Lunox da çok güçlü bu aralarda. Gerçekten çok güçlü uçar Lunox'ta. Oynamasını bilen de ama.
Takım arkadaşın katledildi.
Şimdi birazcık girsem. Ohoho. Mükemmel oynadık. Güzel. <laughs> Ölmeden de maçı bitirdik arkadaşlar. Sonda bir manyağımız var. Manyağımızı attık. Maçımızı bitirdik. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. İyi günler.